Kredi kartınızın limitini aslında bankadaki paranız değil, itibarınız belirliyor. Daha önce yaptığınız hareketler. Dolayısıyla itibar paraya dönüşebiliyor. İtibar aslında para demeyeyim de satın alma gücüne dönüşebiliyor. Aynı şeyi Bitcoin meselesinde de alalım. Yani herhangi bir kurumun kontrolünde değil, e, sizin itibarınız da kimsenin kontrolünde değil. Yani kendinizden kaynaklanan bir e, iş bu. Şimdi e, daha özgür, işte sınırların ötesine geçen bir varlık bu. E, güvenlik açısından da güçlü şifreleme yöntemleri var. Yani saklama, transfer işlemleri acayip hızlı. Mesela bankada bir parayı bir, bir başka ülkeye gönderin, bir buçuk gün falan sürüyor. Burada öyle değil. E, ama fiyatlar dalgalı. Yani inanılmaz yani. Bir işte rekor kırıyor, bir aşağı düşüyor vesaire. Dolayısıyla tam olarak neye sahip olduğunuzu da anlayamıyorsunuz. Yani araba almaya gideyim derken e, belki de hani kafanızda düşündüğünüz e, aracın fiyatını ödüyorsunuz. Üstünüzde bazen para kalıyor. <laughs> Üstüne bazen de kalmıyor. Şimdi dolayısıyla yüksek kazanç vaadi girdiği için biraz ahlakını bozdu. Yani benim aslında kafamdan geçen şey bin dokuz yüz doksan altıdaki doktora tezimde bahsettiğim gibi paranın yerine geçebilecek para benzeri bir şey. Ama böyle olmadı. İnsanlar zenginleşme aracı olarak kullanmaya başladı ve kısa vadede büyük fiyat değişiklikleri yaşanabildiği için de heyecanlı, böyle maceracı bir yer haline geldi.